Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Ocak Pazar. Hepinize iyi akşamlar. Bu hafta hafta genelinde pazartesiden cumaya kadar geçen süreçte iş yatırım müşterilerinin bu hafta nette en fazla alım yaptığı hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. İş yatırım müşterileri bu hafta yüz kırk altı milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. En fazla aldıkları hisse senedi de Anadolu Efes Biracılık ve Mal Sanayi A Ş hisseleri olmuş. Anadolu Efes'teki net alım beş yüz doksan beş milyon beş yüz yetmiş dokuz bin T L. Türkiye İş Bankası'ndaki net alım beş yüz seksen milyon üç yüz yetmiş iki bin T L. Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları A Ş'de net alım yüz doksan dört milyon üç yüz altmış beş bin T L. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş'de net alım yüz doksan üç milyon altı yüz on dokuz bin T L. Türkiye Garanti Bankası A Ş'de net alım yüz yetmiş milyon yirmi bir bin T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'de net alım yüz yirmi yedi milyon beş yüz yedi bin T L. Galatasaray Sportif Sinayi ve Ticari Yatırımları A Ş'de net alım yüz yirmi üç milyon yüz kırk yedi bin T L. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de net alım yüz dokuz milyon otuz dokuz bin T L. Anadolu Grup Holding'de net alım yüz milyon beş yüz yedi bin T L. Tekfen Holding'de de net alım doksan milyon dört yüz beş bin T L olmuş arkadaşlar. İş yatırım müşterilerinin de en fazla bu hafta nette alım yaptıkları hisseler bu şekildeydi arkadaşlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.